Geldim. Merhaba. Ne istiyordunuz?
E, oje seçebilir miyim?
Seçin.
Pembe olanı.
Tamam.
Böyle simle döküyor musunuz?
Evet, şuradasın.
Hmm.
Şöyle. Bütün parmaklarınızın pembe.
E, bunları da.
Tamam, onları da yapalım.
Hiçbir şey. İyisin değil mi?
İyiyim. Öbür parmağını da.
Buyurun. İlk bu parmağımı kurutacağız, sonra diğerine mi geçeceğiz?
Evet. Şimdi parmağınızı şuraya koyun.
E, bütün parmaklarım ama.
Evet.
İlk burayı koydum, sonra da bu baş parmağımı koyabilir miyim?
Hı hı.
Ya da şöyle.
Öbür parmaklarınızı da mı pembe?
Evet. Burası yapışmış.
Hmm, yapıştır. Bu da mı pembe?
Evet evet. Ya da bu mor.
Tamam, mor olsun. Hepsi değil mi?
Burası yeni mi, yeni mi açıldı?
Evet. Oy.
Ee, e, çok mu zorladınız? Hepsini kendiniz mi aldınız?
Evet.
Çok mu pahalıydı?
Yani. Şöyle yapalım. Şunu da yapalım. Tam şu, şu kaldı. Evet. Şimdi öbür parmağımızı ne?
Ee, dışına kaçtı mı? Dışına kaçtı mı?
Kaçmadı. Evet. Şimdi elinizi çekin.
Ama hiç mor gözükmüyor. <laughs> Hanımefendi diğer elime mi geçeyim?
Evet. Diğer elinizi koyun.
Ay bu makine nasıl yapıyor ya?
Sim ister misiniz? Bir işte. Öbür elinizi dökecek misiniz?
İlk önce siz bu hanımefendiye yapın.
Hangi hanımefendi?
Tamam.
Ha, evet. Şimdi siz e, oje istiyor musunuz?
İstiyorum.
Hangi renk?
Mavi.
Tamam. <laughs> Böyle koyar mısınız?
<laughs> Neyi koysun?
Eline.
He, parmağını.
Evet. Ee, sizin parmaklarınız niye bu kadar minik? Minik.
<laughs>
Nasıl duruyor?
Burada gülüşmeler başlar. Bir.
Minnacık, minnacık.
Ee, <laughs> Üzülüyorum değil mi?
Koca göbek.
Çok düzgün. <laughs> E, yapmayın hanımefendi. Böyle koyar mısınız? Böyle koyun.
Of hanımefendi.
Tamam gül.
Ya hayır ben, ben yapıyorum da.
Burada kanka olurlar.
Kanka olalım mı?
Kanka ne haber?
Kanka olalım.
Ay çok kalabalık.
Ay Kanka olalım mı?
Oturalım.
Buraları sürmemişsiniz hanımefendi.
Şöyle mi koymam gerekiyor?
Hanımefendi buraları sürmemiş. Buraya.
Ya be.
Hanımefendi çekilir misiniz?
Çekilemem.
Yapamam.
Bu ne?
Buna?
Gel de sürsene.
Ay çok kalabalık.
Sür. Sür hadi sür.
Açabilir misiniz? Em açarız.
Ben açayım. Şöyle.
Burada biri burada e, bir tane ellemiş sonra da polise gitmiş. Öyle mi oluyor?
Kim?
Bir tane buro, bir, biri böyle hepsini kendi yapmış, polise gitmiş sonra.
Evet, öyle bir şey var. Ay bir geçirir misiniz ya?
Havası bitiyor.
Aa. Ay, o zaman
Hanımefendi. Şöyle yapalım.
ben
Elis kurumamış.
Ay. Allah!
Kanka kuruma.
üç.
Bu ne?
Paralar orada.
Bu ne?
Bay bay mis gibi kok.
Bu ne sorabilir miyim? Bu ne? Nasıl?
Şimdi bunu alalım biraz.
Şimdi bunu nasıl alacağız? Eee, sim yok şimdi. Elimi yıkayacağım.
Yapıştırıcı ister misiniz?
Yok yok hiçbir şey istemem.
Ben istiyorum. Yapıştırmalar var mıydı ya? Erken. Ay çok kötü oldu hanımefendi.
Bir ayna alayım bir.
Bakayım bir kendime. Uy çok güzel. Uy çok güzel. <laughs> Ben güzel miyim? Aa, kendime aşık oldum.
Ay bana bak be.
Video burada sona erer. Herkese bay bay.